Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, bu kanal Ö S Y M'nin sadece mevzuattan soru sorduğu gerçeğini esas alıyor. Tüm hukuk dersleri burada madde madde açık ve somut biçimde anlatılır arkadaşlar. Ben Nevin hocanız ve bu anlatım tarzı başka hiçbir kanalda da yok. E, bu bir gerçek. Gerçekten de öğrenmek isteyen herkes için burası fark yaratan bir yer arkadaşlar. Hukuk öğretmeni, öğrenmenin en net yolu maddeyi aç, beni dinle ve sınavı kazan diyorum Ö S Y M'deki bütün soruları çözebilmek için. Şimdi temsil yetkisiyle başlıyorum. Hukukta sihirli bir şey var. Başkasının cebinden işlem yapabiliyorsun. Hem de onun haberi varsa hiçbir sorun da çıkmıyor burada. Nasıl mı? İşte yetkili temsil olarak bu. Ee, şimdi ekranımızdaki madde kırka birlikte bakalım. Diyor ki yetkili bir temsilci, yani başkası adına işlem yapma yetkisi olan biri bir işlem yaparsa bu işlem doğrudan doğruya temsil olunanı bağlar. Yani başkasının adına yapıyor. Tamam mı? Mesela avukat Ayşe müvekkili Ahmet adına gidip bir taşınmaz aldı. Tapuda Ahmet adına alıyorum diyorsa ve gerçekten de yetkisi varsa işlem burada Ahmet'i bağlıyor, Ayşe'yi bağlamıyor. Peki Ayşe bu işi temsilci olarak yaptığını söylemezse, yani temsilci olduğunu gizlerse, işte burada madde bak karşınızda, takip edin mevzuattan, diyor ki temsilci bu sıfatını bildirmezse sonuç kendisine ait olur diyor. Yani örnek hemen geliyor tabii ki arkadan. Mesela Ayşe gidip ben alıyorum bu evi derse ama aslında da Ahmet adına almışsa karşı taraf bunu anlamamış olabilir ve anlamadıysa işlem burada kimi bağlayacak? Ayşe'yi bağlayacak. Çünkü karşı taraf Ahmet'i e, tanımıyor. Peki istisnası yok mu hocam e, bunun? Evet, tabii ki var. Karşı taraf bir temsilci ilişkisinin varlığını durumdan çıkartabiliyor mesela. Veya bu işlemi Ayşe ile e, ya da Ahmet'le yapmasının hiç de bir farkı yoksa işte o zaman işlem yine ne yapıyor? Ahmet'i bağlıyor. Diyelim ki satış sözleşmesinde Ayşe'nin e, Ahmet'in çalışanı olduğu açıkça belli. E, kart vizitinde bile mesela yazıyor. E, satıcı bunun da farkındaysa işlem yine ne yapacak? Ahmet'i bağlayacak diyor madde. Bak son cümleye dikkat edelim. Diğer durumlarda alacağın devri veya borcun üstlenilmesine ilişkin hükümler uygulanır. Yani karışık gri durumlarda diyor. Temsilciyle işlem yapılmış ama yetki yok gibi ise artık alacağın devri, borcun üstlenilmesi gibi kurallara bakacaksınız diyor. Demek ki E, temsil varsa, ooo, kalınlığa bak. Temsil e, varsa arkadaşlar, işlem kimi bağlıyor? İşlem temsil olunanı. Yani burada örneğimizde Ahmet Bey bağlıyor. Temsil olduğunu gizlerse mesela burada, o zaman işlem temsilciyi bağlıyor. Gayet net, açık aslında, temsilciyi bağlıyor. Ama karşı taraf durumu anlıyorsa, açıkça belliyse, işte fark etmiyorsa yapılan işlem yine temsil olunanı, temsil olunanı bağlar diyor madde. Şimdi gelin maddeyi kırk biri adım adım açıklayalım. İlk cümle ne diyor? Başkası adına ve hesabına temsil kamu hukukundan doğmuşsa, temsil yetkisinin içeriği ve derecesi bu konudaki yasal hükümlere, temsil hukuksal bir işlemden doğmuşsa, temsil yetkisinin içeriği ve derecesi o hukuksal işleme göre belirlenir. İkinci bent, temsil yetkisi üçüncü kişilere bildirilmişse temsil yetkisinin içeriği ve derecesi bu bildirime göre belirlenir. Şimdi bir şey anlamadınız. Bak şimdi dinle beni. Kaymakam vali adına işlem yapıyor. Bir devlet memuru kamu adına işlem yapıyor. İşte bu gibi kamu görevlilerinin yetkileri kanunlarda açıkça yazılır diyor madde. Yani burada temsilin sınırını belirleyen şey ne arkadaşlar? Yasa, açıkça yasa. Peki öbür bent e, ne devam ediyor? Temsil hukuki bir işlemden e, doğarsa o zaman, yani bu bir sözleşme ya, ya da bir e, ne vekalet ilişkisi ise, vekalet ilişkisi ya da e, ticari temsilcilik gibi, ticari temsilcilik gibi diyor bir özel hukuk ilişkisi ise, işte burada da diyor ki temsil yetkisinin kapsamı o hukuksal işleme göre belirlenir diyor. Şimdi Ahmet avukatı Ayşe'ye sadece diyelim ki taşınmaz satışı için vekalet vermiş olsun. Ama Ayşe gidip burada şirket kurarsa ne olacak? Bu yetkisini aşmış olacak değil mi? Çünkü hukuki işlemde sınır bellidir. Peki üçüncü kişilere bildirim varsa diyor e, mevzuatımız. İşte e, bu son cümle çok kritik. Temsil yetkisi üçüncü kişilere bildirilmişse temsil yetkisinin sınırı bu bildirime göre e, belirlenir diyor. Tamam mı? Bu bildirime göre belirlenir diyor. Şimdi bak diyelim ki dinle, bunun için örnek. Bir şirket ilana müdürümüz Mehmet Bey her türlü sözleşmeye yetkilidir dedi. Bak ne dedi? Her türlü sözleşmeye yetkilidir dedi. Sonra Mehmet gidip ne yapmış biliyor musunuz? Dev bir alım yapıyor. Ama burada şirket ne diyemez? Ama biz onu sadece küçük işler için yetki vermiştik. Ama e, sen herkese her şeye yetkili diye bildirmişsin bir kere. Ne ilan ettiysen ona göre bağlanırsın diyor. Tamam mı? Ee, mevzuatımız. Şimdi gelelim. Gayet açık net anladığınızı zannediyorum arkadaşlar. Yetkinin sınırlanması ve geri alınması, yani hukuki işlemden doğan yetki, madde kırk ikideyiz. Temsil yetkisi verilmiş olabilir ama bu yetki sınırsız ve sonsuz değildir elbette arkadaşlar. Temsil olunan bu yetkiyi her zaman sınırlayabilir veya tamamen de geri alabilir diyor mevzuat. Diyelim ki Ayşe, Ahmet Ayşe'ye taşınmaz alım satımı için temsil yetkisi versin. Ama sonra fikrini değiştirmiş olabilir Ahmet. E, bu yetkiyi isterse ne yapabilir? Sınırlayabilir. Ona der ki sadece bir taşınmazla e, bu yetkiyi sana veriyorum derse e, mesela geri alabilir. Ama yine dikkat, sözleşmeden doğan haklar saklıdır diyor madde. Sözleşmeden doğan haklar, bak burada doğabilecek haklar saklıdır. Yani bu ne demek? A, mesela Ayşe ile aralarında bir vekalet sözleşmesi varsa Ayşe bu geri alma işlemi nedeniyle diyor gider diyor tazminat diyor isteyebilir Ahmet'ten diyor. Bunun Türkçe meali bu. Sonra temsil olunan bu haktan önceden feragat edemez. Ne demek bu? Ben bu yetkiyi sonsuza kadar geri almayacağım gibi bir söz hukuken burada geçerli değildir diyor. Sınavda da en çok bunu sorarlar. Temsil olunan işte o Ahmet Bey, Ayşe ben bu haktan e, önceden feragat etmeyeceğim, sonsuza kadar senden bu hakkı geri almayacağım gibi bir e, cümle diyor. Açıkçası hukuken geçerli değildir. Ve en sonda temsil olunan verdiği yetki üçüncü kişilere açıkça veya dolaylı biçimde bildirmişse bu yetkiyi tamamen veya kısmen geri aldığını onlara bildirmediği takdirde yetkinin geri alındığını iyi niyetli üçüncü kişilere karşı ileri süremez. Yani bak şimdi Ahmet gazeteye diyelim ki ilan verdi ve Ayşe beni temsil eder dedi. Sonra yetkiyi diyelim e, geri aldı.
Geri aldı. Ama ilanı geri çekmedi. İşte Ayşe gidip bir işlem yaparsa diyor, üçüncü kişi bu geri almayı da bilmiyorsa Ahmet'i bağlar diyor. Yani bunun Türkçe meali de budur arkadaşlar. Geldik madde e, e, kırk üçe arkadaşlar. Şimdi hukuki işlemden doğan temsil yetkisi genelde taraflardan biri ölünce ne yapar? Sona erer. Ama dikkat, bak maddeye, taraflar bunu aksi yönde diyor kararlaştırabilirler. Bak özelliğinden anlaşılmadıkça kararlaştırabilirler ya da işin özelliğinden zaten temsilin devamı da gerekiyorsa bu da bir istisna olabilir diyor. Mesela şimdi Ahmet, Ahmet diyorum, Ayşe Ahmet'i bir yıl boyunca temsil etmiş diye vekil tayin edilmiş. Ahmet vefat ediyor o sırada ama ortada da ne var? Ee, yarım kalan önemli bir iş var. Sözleşmede vefat etse de devam eder diyorsa <clears throat> ne olacak işte? Temsil diyor sona ermez diyor madde. Sona ermez diyor madde. Kimlerin ölümü veya iflası yetkiyi bitiriyor? O zaman diyelim temsil olunan temsilci, temsilci ve tüzel kişi tarafından tarafından biri ise biri ise onun sona ermesi. Tamam mı? Ama diyor burada tarafların kişisel e, e, hakları saklıdır. Tamam mı? Tarafların, yani örneğin Ayşe'nin haksız yere yetkisi alınırsa diyor, e, tazminat talep edebilir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu anlatmak istiyor kırk üçüncü maddemiz. Bakalım yetki e, belgesinin e, geri verilmesi. Şimdi temsil sona erdiyse ama yetki belgesi de hala temsilcideyse, işte burada biraz işler karışıyor. Çünkü madde diyor ki temsilci yetki belgesini ya geri verir ya da hakimin belirlediği yere teslim eder diyor. Bununla bırakmakla bak yükümlüdür diyor. Peki aksi halde ne olur? Yani temsil olunan belgeyi geri almak için üzerine düşeni yapmazsa, iyi niyetli üçüncü kişilerin diyor uğradığı zararları karşılamak zorundadır. Bu zararları gidermekle yükümlüdür diyor. Bak şimdi örneğim gelecek. Ayşe'nin elinde hala vekalet var. Bak vekalet devam ediyor, var.
Ee, Ahmet bu yetkiyi de sona erdirmiş ama belgeyi e, geri istememiş. Tamam mı Ayşe'den? Ayşe işlem yapmış. Üçüncü kişi de burada iyi niyetli. Ahmet artık ben yetkiyi almıştım diyemez. Ne yapacak? Zararı ödeyecek diyor madde arkadaşlar. Açıkça bunu söylüyor. E, yetkinin sona erdiğinin ileri sürülmesi. Bak burası sınavın yıldızı olabilir arkadaşlar. Madde kırk beş. Şimdi temsilci yetkisinin sona erdiğini bilmiyor. Yaptığı işlem yine temsil olunanı işte burada bağlar diyor. Diyelim ki Ahmet vekaletini noterlikten iptal etmiş. Ama yine Ayşe'ye bildirmemiş. Ayşe hala temsil ettiğini sanarak işlem yapıyor. E bu işlem işte burada Ahmet'i yine bağlıyor arkadaşlar. Çünkü Ayşe yetkinin sona erdiğini bilmiyor kızcağız. Ama üçüncü kişi biliyorsa bak sona ermiş olduğunu bildikleri durumlarda uygulanmaz diyor. Eğer diyor üçüncü kişinin diyor Ayşe'nin diyor yetkisinin sona erdiğini biliyorsa işlem diyor bağlamaz onu diyor. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bu şekilde. Şimdi yetkisiz temsile gelelim. Ee, bir kimse yetkisi olmadığı halde temsilci olarak bir hukuki işlem yaparsa bu işlem ancak onadığı takdirde temsil olunanı bağlar. Yani biri sizden hiçbir yetki almadan sizin adınıza işlem yaptı. Mesela burada Ali ben Ayşe'nin vekiliyim diyerek gidip bir araba satıyor. Halbuki Ayşe ona yetki falan vermemiş. İşte bu işlem ne olur? Ancak Ayşe'nin onay vermesiyle geçerli olur diyor madde. Hukuk burada şöyle diyor, işlem geçersizdir. Tamam mı? Ta ki temsil olunan onay verirse onadığı takdirde geçerli olur diyor. He, Ali gidip Ahmet'e Ayşe'nin arabasını satın, sana sattım dedi. Ayşe bu buna onay ver, verirse işlem geçerli olur açıkçası. Ama Ayşe ben böyle bir yetki sana vermedim <laughs> derse hop işlem geçersiz olur. Yetkisiz temsilcinin kendisiyle işlem yaptığı diğer taraf bak temsil olunandan uygun bir süre içinde bu hukuki işlemi onayıp onamayacağını bildirmesini isteyebilir. Bu süre içinde işlemin onanmaması durumunda diğer taraf bu işlemle bağlı olmaktan kurtulur. Bak şimdi.
Diğer taraf, yani burada Ahmet uygun bir süre verip Ayşe'ye sorabilir. Bu işlemi kabul ediyor musun Ayşe? Eğer Ayşe bu sürede cevap vermezse, yani veya onaylamazsa Ahmet artık bu işlemle bağlı değildir. Yani kurtulabilir diyor. Onanmama hali ve sorumluluk madde kırk yedi. Şimdi diyelim ki temsil olunan, bizim örneğimizde temsil olunan burada Ayşe diye gittik. Açıkça ya da davranışıyla bu işlemi onaylamadı. Ne oldu? Ne olur? İşlem geçersiz olur ve zarar da doğarsa arkadaşlar bu zarar yetkisiz temsilcimiz kim burada kahramanımız? Ali'den. Ali'den istenebilir. Bak şimdi gel. Ahmet Ali'ye güvenerek beş yüz bin T L'yi ödemiş. Tamam mı? Sonra Ayşe ben böyle bir satış yapmadım dedi. İşte geçersiz. Ahmet e, burada ne olacak? Zarar edecek. Ahmet bu zararı kimden talep edecek o zaman? Ha, Ali'den ta- talep edecek. Ama diyor madde bir istisna var diyor. Eğer Ali diyebiliyorsa ki Ahmet zaten benim yetkim olmadığını biliyordu ve bunu da ispat ederse artık zarar sorumluluğu doğmaz diyor madde. Yani eğer karşı taraf, yani Ahmet yetkisiz temsilin farkındaysa artık temsilciye, kime? Ali'ye zarar sorumluluğu yüklenemez diyor arkadaşlar. Ee, burada son fıkramızda çok kıymetli arkadaşlar, onamama halinde e, hakkaniyet gerektiriyorsa kusurlu temsilciden diğer zararlarda ne yapılabilir? İstenebilir arkadaşlar. Sebepsiz zenginleşmeden doğan haklar saklıdır diyor. Ne demek bu? Ee, yani madde son cümleye bakalım. Bize e, göz kırpıyor arkadaşlar burada. Nasıl bir göz kırpıyor? Sebepsiz zenginleşmeden doğan haklar saklı. Yani bir taraf haksız kazanç elde ettiyse, bir taraf haksız kazanç elde ettiyse, evet, bunun da ne olabilir? İadesi arkadaşlar istenebilir Bilir diyor bak bu maddemizde. Zannedersem eksiksiz böyle e, videomuzu tamamladık burada. İşte temsil yetki işidir arkadaşlar. Yetkisiz işlem yapan zararını da e, ödemek zorunda. Yani e, zararın altına giriyor burada. İşte Ö S Y M burada şunu sorar. Kim bağlanır? Kim zarar öder? Kim e, kurtulur? E, bir de e, saklı hükümler var. Ne diyor? Ortaklık temsilcileriyle organlarının ve ticari tems- vekillerin yetkisine ilişkin hükümler saklıdır. Ma- ekrandaki madde bak e, çok kısa ama çok şey söylüyor aslında bize. Ortaklık temsilcileriyle organlarının ve ticari vekillerin yetkisine ilişkin hükümler saklıdır. Yani temsil konusunda anlattığımız bu genel hükümler herkes için geçerlidir. Bazı temsilciler özel temsil kurallarına tabidir diyor. On, onların kendi alanlarında özel düzenlemeleri vardır diyor. Yani ortaklık temsilcisi diyelim. Bir adi ortaklıkta ortaklardan biri diğerini temsil ederken burada diyor Borçlar Kanunu hükümleri değil ortaklık hükümlerini uygulayacaksın diyor. Yani anonim şirketin, anonim şirketin yönetim kurulu gibi onlar birer temsilci değil, doğrudan nedir? Şirketin e, organıdır değil mi yönetim kurulu? Ee, yine onların yetkisini kim vermişti T T K'da? Ee, belirlemiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ticari vekil, bak ne diyor? Ticari vekil diyor. O da T T K'da düzenlenmiştir. Yani bir esnafın ticarethanesinde çalışan sınırlı yetkili ticari vekilin yetkisi e, borçlar kanununda değil, ticaret kanununda, T T K'da e, belirlenir diyor arkadaşlar. Yani borçlar kanununda okuduğun temsil kurallarını herkese uygulayamıyorsun arkadaşım. Eğer karşındaki kişi bir ticari vekilse, şirket yöneticisi ise burada, e, ortaklık temsilcisi ise işte onların nesi var? Özel hükümleri var. Oraya git, oradan oku diyor sana kanun ve oradan da e, atıf e, yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi temsilin genel kuralları tamamıyla bu videoda bitti. Ama hukukta her şey genelde mutlaka bir yerde de bir istisna var arkadaşlar.
E, o, e, yani o istisnalarda kapımızı ara sıra aralıyor. Sen artık temsilcinin hem genelini hem sınırlarını hem de özel alanlarını bu videoyu bitirdiğinde e, biliyorsun işte ve Ö S Y M'nin senden istediği de aslında tam olarak e, bu olduğu için evet, beğenilerinizi bekliyorum. Haksız fiillerden doğan borç ilişkisiyle devam edeceğiz.